Merhabalar sevgili takipçilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım? Bugün sizlere akrep burçları için Ocak ayının 22'si ile 28'inde neler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de merak ettiğiniz konularınıza niyetlerinizi alın canlarım. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta biz akrep burçlarını neler bekliyor? Ben kendim için de dinliyorum arkadaşlar. Ben de akrep burcuyum. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de her dediğim hepinize aynı şekilde uymayabilir. Lütfen uyanları aldım kabul ettim deyin. Evet canlarım. Bak burada bir coşku var, bir kutlama var, bir kalabalık ortam var. Bu kalabalık ortama sen gireceksin. Akrep Burcu bu düğün olabilir, doğum günü olabilir ama bu hafta böyle senin için böyle çok güzel bir dönem. Yani kendini iyi hissedeceğin bir hafta. Biraz yavaştır her şey, biraz böyle durgundur ama sen net adımlarla her şeyi yapacaksın bu hafta ve senin etrafında sana iyi gelmeyen hiç kimseye izin vermeyeceksin. Seni yoran, birilerine şans vermişsindir ama senin kıymetini bilmeyen kim olduysa sen bu dönemler bu kişilere şans vermeyeceksin. Önceki gibi olmayacaksın ve öyle de olmalısın. Çünkü neden? Seni bir dereceye kadar getirmişler arkadaşlar. Çünkü çok değer verdiğin insanlardan bazı sıkıntılar almış gibisin. Birilerini hayatından elemişsin. Ve bununla alakalı bazen vicdan yaptığını gösteriyor. Bakın yapma diyor sana. Yani sen durup dururken bunu yapmadın. Yani olaylar bu dereceye geldi. Hep senin çabanla, emeğinle olan şeylerde sen kendini geri çekmişsin, artık durdurmuşsun. Yani bunun olması gerekiyormuş. Çok güzel. Ve arkadaşım gönül alınacak, gönül alınmak istenecekmiş sen böyle oldukça da. Ama senin biraz sabit kalman lazım ki bu kişiler geldiğinde nasıl davranırsın onu bile göstermiyor bakın. Çünkü ikilem yapacaksın. Mesela burada bana gösterilen ilişki anlamında senin hayatından çıkan giden birisi olmuş. Bu da uzun süreden beri görüşmediğin birisi olabilir ama önceden hep ara ara gelmiş gitmiş gelmiş gitmiş. Senin dediklerini ciddiye bile almamış. Mesela sen bu insana uyarmışsın, çok üstelemişsin. Bayağı bir sıkıntılardan da geçilmiş kiminize göre de bu uzun bir beraberlik. Ama şimdi yine gelecek bu. Çünkü neden? Sen hazırsın ya, öyle bir sanıyor yani. Sen çünkü önceki gibi değilsin ama bu insan seni ciddiye almamış. Konuşmuşsun, konuşmuşsun, önemsememiş. Hani o beni seviyor diye. Bu gelen kişi de seni seviyor ama Sorumluluk almamış vaktiyle zamanda. Şimdi sende o istek kalmamış Akrep Burcu. Gelse ne olur diyeceksin. Yani adım atabilir, bekliyorsun da bak bu adım gelsin ama sevsen dahi onu istemeyecek gibisin. İşte bunu yaşayanlar olacak aranızda. Ve neden? Çok kırgınsın. Yani benim onu istediğimde o istemedi diyeceksin. Ya da işte ben çabaladığımda sen neredeydin gibi. Artık sende o heves kalmamış. Bunu bir arkadaşın içinde yaşayacaksın. Bak bu da ayrı çıkıyor. Burada bazı kişileri elemişsin, hayatından çıkartmışsın. Bu kişileri sen boşuna çıkartmamışsın. Seni yormuşlar. Senin gibi bakmamışlar sana ya da işte davranmamışlar senin gibi. İşte bu kişilere karşı sen kendini geri çekmişsin, sessizleşmişsin. Elemişsin zaten. Bunlar yaşanmış. Daha da varsa etrafında bunları da eleyeceksin. Ama bunlar senin yeni kapılar açmana da sebep olacak. Hem de kendini iyi hissetmene de sebep olacak. Ara ara vicdan yapıyorsun ama. Çünkü sen iyi niyetli bir insansın. Alışkanlıklarından zor vazgeçer diyor bakım. Biz öyleyiz evet arkadaşlar. Biz hemen böyle bir insan hayatımızdan çıkartmayız ama güven vermemiştir ya da bir sorunlar yaşatmıştır. Hep aynı şeyleri yaşamakta bizi yormuştur. Ama bakımın bana gösterdiği, sen belki dinleyeceksin. Bu kişiler adım atacak, net adım atacak ama sen şans vermek istemeyebilirsin. Öyle de bir kararlı olacaksın. İşte sen böyle kararlı olduğunda da birileri sana mücadele edecek. Arkadaşlıkta olabilir, evlilikte olabilir, bekarsan da aklındaki kişiden. Artık bu genel anlamda. Yani kimlerden böyle yaşadıysan bu kişiler böyle davranacak. Çünkü sen artık savaşmıyorsun. Bunlarla alakalı önüne bakıyorsun. İşin gücün artacak, iş yoğunluğun olacak. Bu hafta böyle daha bir çalışkan, girişken olacaksın. Hatta bazılarınız tembellik enerjisindeymiş de bu hafta daha böyle bir kendine geleceksin iş açısından. Biraz böyle giderlerine dikkat et. Hani ödemelerin varken biraz da böyle alacaklarına dikkat et arkadaşım. Yoksa başka bir sıkıntı gözükmüyor. Bir para beklentin varsa da bu hafta değil de sanki Şubat'ın başında olabilir. Toplu para bekleyenler de parça parça. Belki bu haftanın sonunda gelebilir ama Şubat ayında daha böyle para konularınız daha net çıkıyor yani. Sadece işiniz gücünüz açılacak, kısmetiniz daha çok açılacak gibi akrep burçları. Çok güzel. Canlarım benim, katıl butonundan da kanalıma destek olursanız, üye olursanız çok mutlu edersiniz beni. Oradan da desteklerinizi bekliyorum. Cuma günleri de bir kişi seçiyorum üye olanlarımın arasından. Pazar günü de bakım yapıyorum. Ücretsiz bakım yapıyorum o kişiye. Bilginiz olsun, avantajlarınızdan, üyelerimin avantajlarından yararlanmanızı sizin de isterim.
Hem de özel bakımlarımız oluyor arkadaşlar. Şimdi bakın burada bir köpek balığı çıkmış ama köpek balığımızın boyutu küçük. Yani sıkıntı vermek isteyen birisi var senin çevrende, etrafında ama veremiyor, veremez de. Çünkü sen bu kişinin farkındasın. Kimlerin sana ne sıkıntı vermek istediğinin farkındasın ve güçlü görüyorlar seni. Azimli görüyorlar. Yani sen tuttuğunu koparıyor gibi görüyorlar. Hani kararlı. Sen ne yaparsan yap ilerlediğini görüyorlar ve bazı insanların kıskançlığına sebep oluyorsun ama hiçbir şey yapamazlar. Burada bir parayla alakalı yüzün gülecek. Az bir sabretmen gerekiyor. Çok az bir sabırdan sonra bu para senin eline geliyor. Ayrıca mahkemesi olanlar, yani mahkemesi olan akrep burçları bu dönemler biraz böyle ertelenme olabilir. Bu süreçte biraz böyle sıkıntılı haberler alabilirsin ama sonuç senin istediğin gibi olur. Buralarda da konuşmalarına dikkat etmelisin. Hani kimlerle muhabbet ediyorsan biraz da gizemli kalmalısın. Kimin dost, kimin düşman olduğunu göreceğin bir dönemdesin. Görüyorsun da, eliyorsun da ama yine de sen dikkatli ve tedbirli olmalısın. Evet, bekliyorsun ya. Böyle bir güzel bir sürpriz bir gelişme de olacak artık. Bu beklediğinle alakalı da olma ihtimali var. Beklenmedik bir durumda da olma ihtimali var. Sevineceğin birkaç haberim var Akrep Burcu ve bu hafta sana çok iyi gelecek. Toparlanacaksın yani, biraz böyle yaraların var ama böyle daha iyi hissedeceksin. Gün geçtikçe daha böyle bir kuvvetlendiğini göreceksin. Öncelikle bir özgüvenin artacakmış ve zor günleri atlatmışsın. Daha zorunu göremiyorum ben kahve bakımında. Bayağı bir zor bir süreçten geçmişsin Akrep Burcu. Artık böyle bir onu arkana atıyorsun yani. Artık yeni bir dönem, yeni bir düşünceler olacak bir de sende. İş konuları çok iyi. Çalışmayan bir akrepsen birisinin desteğini göreceksin ve işe gireceksin. Biraz tembellik enerjisinde olanlarınız olmuş yakın geçmişte. Hani belki iş vardı girmediniz ya da işte hep bir bahaneler buldunuz, bir şeyler oldu, çıktınız. Ama bundan sonra sarılıyorsunuz. İşinize daha çok sarılıyorsunuz. Uzun süreden beri süre gelen bir işiniz varsa da bu işte de zaten kendinizi gösteriyorsunuz. Yani daha da farklı bir girişimlerde bulunacaksınız. Farklı düşünceleriniz olacak. Yani hayata geçireceksiniz. Yani güzel anlamda kendinize güvenin. Yapmak istediklerinizi yapın yani. Bununla alakalı hiçbir önünüzde engel yok. Cesaretiniz de var. Bunu yapmak için kuvvetiniz de var sizin.
Evet arkadaşlar, ben olumlu olumsuz ne varsa söylerim. Ben çünkü uyarmak zorundayım. Bazı olumsuzluklar görürsem de bakımın amacı bu olmalı. Bak, borç isteyen birisi olursa bu dönem verme ama iyimser de olacaksın. Yani birileri bakacaksın etrafında, çevrende durumu iyi değilse de kendi isteğinle bile yardım etmek isteyebilirsin. Ama bu sıralar bir borç isteyen olursa şu şekilde ver. Alamayacağını bilerek vermelisin. Veremeyebilir bu kişi. Aranızda sorun olmasını istemiyorsan, hani derler ya, vereyim de mi kötü oluyorum, vermeyeyim de mi? Ama sen bu insana paranı geri alamayabilirsin. Verebilirsin ama geri alamayabilirsin. O şekilde ver veriyorsan. Bu kişi pek güven vermiyor çünkü. Ama sizden de bir yardım isteyecek gibi. Sizin de böyle eliniz cömert olacak. Bu sıralar böyle çoluk çocuk sevindirmek isteyenleriniz olabilir. Yardım amaçlı birilerine el uzatabilirsiniz ufak da olsa. Haftanın enerji kart, evrenden mesajı nedir bir bakayım. Arkadaşlar bazen kafam karışıyor çünkü bakımlarımız oluyor, bireysel bakımlar, çalışmam var benim, kart çalışmalarımız. Kusuruma bakmayın. Pozitif enerji bak. Her zaman pozitif ol, zorlukların ardından mucizeler gelir. Hayata her zaman gülümseyerek bakmaya başlarsanız üzüntüler kaybolmaya başlar. Her bir güne hayatınızın en güzel günü olması için şans verin diyor. Çok güzel. Bakın evrenden mesajı görüyorsunuz değil mi bizim için? Çok güzel çıktı. Bir de olumlamaya bakalım. Haftanın olumlaması nedir? Evet. İlahi ışık. Ben sevginin bir ifadesiyim ve güneş gibi parlıyorum. İçimdeki ışık benim gücüm ve hazinemdir. Sezgilerim bana kim olduğumun mucizesini ve iyiliğini keşfetmem için rehberlik eder. Zaten biz akrep burçları sezgileri açık, hisleri çok açık bir burcuz arkadaşlar. Kendinize de güvenin. Hoşça kalın canlarım benim. Kanalımdan desteklerinizi esirgemeyin. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.